Ama yerler elmas cevheriyle. Amacımız elmas bulmak. Zaten yerler elmasla dolu. Bize bir kazma lazım. Hı, burada bir sandık var. Açalım. Oo, elmas kazma. Ve artık sonsuz sonsuz elmasımız oldu. Arkadaşlar şimdi bakalım ağaçlar elmas mı? Oo. Arkadaşlar ağaçlar bile elmas ya. Arkadaşlar kanalıma girip sağ ve soldaki videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma girip orada kanalıma abone olup soldaki bildirim tuşunu açıp Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şuradan bir tane yaptık şöyle arkadaşlar. Koyduk arkadaşlar şuraya. Şöyle güzel şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Kendimize bir tane elmas kılıç yapacağız.
Arkadaşlar şimdi elmas kılıç yapacağız. Şöyle birazcık da hatta elmas. Arkadaşlar ve videolarımı izlemeyi unutmayın.
Herkes çok aboneye gidiyor. Biz hiç aboneye gidemiyoruz.
Arkadaşlar herkes çok abone. Bizim hadi arkadaşlar 100 aboneye çok az kaldı. Evet arkadaşlar, lütfen bizi kırmayın, bizi destekleyin arkadaşlar. Size kalp yorumları eğer like atıp abone olursanız size kalp bırakacağım.
Allah.
Birazcık daha elmas toplayalım gelelim.
Arkadaşlar birazcık daha elmas toplayayım geleyim. Evet arkadaşlar bir tane elmas ve 1.64'lük elmas toplayıp geldim. Şurada da elmas varmış. Evet, şimdi arkadaşlar kırıyoruz. Evet arkadaşlar sabah oldu. Orada videoyu kestim niye? Çünkü yatak yapmamız lazımdı. Hızlı hızlı. Dırırır.
Büyülememiz lazım ya. Masası yapmamız lazım.
Hızlı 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 şöyle kazalım. Evet arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber yerlerde elmaslar kırdık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağdaki soldaki ve kanalıma girip sağdaki soldaki videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi destekliyorum. Hatta sizin için biraz 4 tane daha kırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursunuz. İnşallah deprem olunca eviniz yıkılmaz. Amin. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.